Ay çıktı. Çiğdem.
Heh, çıkıyordu.
Yırt. Yırt Çiğdem. Suratında zarf konmasın.
Ne oldu, kurtuldu mu öteki de?
Peçeteyle, peçeteyle.
Ay nerede be?
Çabuk.
Ne o?
Heh.
Ne o lop lop?
Doğurdu şimdi.
Kaçıncı?
Üçüncü yani dördüncü.
Ölenden dördüncü.
Ötekine hep ölecek diyordun ikinci.
Kurtardık.
Kurtardım.
<laughs> İyi beni gidiyor. Bak temizliyor bak.
Bayağı bir uğraştım.
Ötekini alsana oradan.
Ay sen çok cazgır olacaksın Alex.
O ilk doğan var ya.
Evet.
Ne bilmiş ne bilmiş. Ötekini zor kurtardık.
Dur. Pompayı ne yaptım ben? Heh.
İyi ki atmamışım o pompayı.
Bak temizliyor, ne güzel temiz.
Hiçbir pisliğini bırakmadı lokum kızım benim. Çam fıstıklı.
Bu da canlandı tamam. Sen nereye? Sen nereye? Görmeyeceğiz de. Fındık faresi.
Eğlenceli.
Düz beyaz hiç çıkmıyor galiba ama.
Hep siyahlı.
Heh. Sen nerelerdesin?
O da irice.
Fıttırık.
Hepsi yeri maşallah. Patilere bak anne yerim.
O buna çok uğraştım işte. Ömrüm gitti.
Bak gidiyor, şuna bak ya. Bak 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 bak. Buradaki buradaki.
Memeye gidiyor.
Yok yok, bu bana bırak gidiyor.
Ha, bu.
Ay o çok cazgır olacak herhalde. O yeni doğandan çıktı o ses.
Aa bundan geldi.
Hayır bundan.
O iki tanesi emmiyor mu onları?
Dur temizliyor daha ötekinin pisliğini. En son çıkan daha bacak içeride. Daha bacak içeride. Çıkmadı daha tam. Koyacağım bu videoyu. <laughs> Öteki nerede? Ha, üç tane. Biri burada. İkisi de burada.
Sen Alex'im. Alex'im nereye Alex'im? Git annenin yanına.
<laughs> Ötekine bak. Didem alsana ötekini orada. Hayvan
Gel bakayım.
Meme arıyor herhalde.
temizliği mi?
Hı hı.
He.
Hı, orada meme.
Canlandı.
Evet. Ama ne uğraş.
Şimdi Alex'i alsana oradan.
Alex. Hı. Yuvarlandın mı sen? Gel buraya. Çok uğraştım ben sana. Hayata döndürmek için.
Bak. Bak şimdi Alex. <laughs>
Alex. Oğlum. Desozan benim.
Onu çeksene elinden. Yok yok, yeni doğanı alsana. Yarısı içeride yarısı dışarıda kaldı. Heh, tamam. Tamam tamam.
Hı?
Rahat köpek.
Hanginizden çıktı? <laughs> O da merak etti. Kimden çıktı bu ses diye.
Onda bacağı niye simsiyah olmuş öyle?
Dokunur mu?
Hı.
Pisliği nesi? Temizlenecek.
O yeni doğandan çıkıyor ses. O çok cazgır olacak.
Aç mı geldin? Aç mı geldin diyor hemen memeyi.
Bak hemen bak hemen memeye. O çok cazgır olacak.
O çok siyahlı baksana.
Hı hı.
Onun her yerinde siyah var.
Sen nereye? Ay sen hangisisin? Alex.
Değil.
Alex.
Değil.
Değil. Bu benim çok uğraştığım kızım. He.
Ötekine bak daha köpek
Başka var mı ki daha içeride?
Ay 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 ay.
var.
Alex'ten sana fırsat kalmaz ki kızım. <laughs> Ay çok tatlılar ya.
Bunlar şimdi el ayak olsun 2-3 tane.
Sen 3-4 gün sonra gör bunları. Başlayacaklar gezinmeye.
Kameraya çekeyim.
Ben kamerayı alıyorum, teminden beri konuştuklarımız çıkıyor.
Seslerini duyayım.
Ne oldu?
Göbek bağını koparamadı. Hepsi anaya gidiyor. Baba yok, gitmiyor kimse babaya.
Babayı getirsen bu sinirinden parçalar babayı. Aa, Allah'ım. Hepsi ayrı karamuk.
Tamamen içgüdüsel, nasıl değil mi Nezih? Zor bir doğum oldu ama ilkini kaybettik.
Evet. İlki
Acemiydi, ilkini beceremedi, kaybetti.
Ne yapıyor onu?
şeyin göbek bağını kopartıyor.
Hı.
Koptu.
Yiyor mu onlar ondan sonra kulaklarını?
Hı hı.
Hiçbir pisliğini bırakmadı.
Buna bak, bu siyah beyaz tam Beşiktaşlı.
Bu Dalmaçyalı çıktı. Babanın genleri daha ağır basmış galiba. <laughs> Siyahlı beyazlı.
Zaten herkes de beyaz istiyordu.
Ne çıkarsa canım.
Yani ısmarlama olmuyor.